Sevgili aboneler merhaba. Oyuncu Dilan Çiçek Deniz'in meslektaşı ve sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'nun Deniz'in eski sevgilisi Furkan Andiç ile Bodrum'da düzenlenen bir partide objektif karşısına geçmesi ortalığı karıştırdı. Çok konuşulan o karenin ardından Deniz ile Yazıcıoğlu hakkında flash bir iddia gündeme geldi. iki bin on dört yılında katıldığı güzellik yarışmasında ikinci olduktan sonra oyunculuğa adım atan Dilan Çiçek Deniz iki bin on yedide meslektaşı Furkan Andiç ile bir yıl aşk yaşamıştı. Andiç ayrılığın ardından Deniz'in arkadaşı Aybüke Pusat ile yeni bir ilişkiye yelken açmıştı. Deniz'in ardından İzlandalı Thor Sigurdsson ile evlilik hazırlığı yaptığı birlikteliği ise sürpriz bir şekilde bitmişti. yirmi sekiz yaşındaki güzel son olarak gönlünü Afra Saraçoğlu ile yolları ayıran Mert Yazıcıoğlu'na kaptırmıştı. Mert Yazıcıoğlu'nun geçtiğimiz günlerde Bodrum'da düzenlenen bir partide sevgilisi Dilan Çiçek Deniz'in eski aşkı Furkan Andiç ile hatıra fotoğrafı çektirmesi sosyal medyada çok konuşuldu. Oyuncu Taro Emir Tekin söz konusu pozu Instagram hesabından paylaştı. Fotoğraf karesinde yer alan ünlü isimler arasındaki ilişkiler çok konuşuldu. Sosyal medyada gündem olan bu fotoğrafın ardından Dilan Çiçek Deniz ile Mert Yazıcıoğlu'ndan kafa karıştıran bir hamle geldi. İkili Instagram'da birbirlerini takipten çıktı. Ünlü çiftten ayrılıp ayrılmadıklarına dair bir açıklama gelmezken Gazete Magazin'de yer alan habere göre Deniz ile Yazıcıoğlu'nun aralarında anlaşmazlıklar olduğu ve fikir ayrılığı yaşadıkları için ilişkilerini bitirme kararı aldıkları iddia edildi. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.